Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 16 Aralık 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Moldova'da enerji için olağanüstü hal ilan edildi. Ukrayna üzerinden Rus gazı akışının duracağı endişesiyle alınan karar 16 Aralık'ta devreye girecek. Enerji krizi kaynaklı OHAL 60 gün sürecek. Türk şirketlerine yurt dışında rüzgar fırsatları bekliyor. Rüzgar türbini üreticisi Nordex grubun Avrupa CEO'su İbrahim Özarslan, dünyada her yıl 20-22 megawatt rüzgar santrali kurulabileceğini belirterek Türkiye'deki şirketlerin de bundan pay almak için dışa açılması gerektiğini söyledi. Özarslan'ı dinliyoruz.
Yatırımcılarımız artık Türkiye pazarının dışarı çıkması lazım. Yani Balkanlara gitmesi lazım, proje geliştirmesi lazım. Oralara da rüzgar parkları yatırımlar yapması lazım. Yani bu aşamaya geldi ve proje geliştirsin, proje inşa etsin. Çünkü o pazarlarda da imkanlar var. Ve böylece artık Türkiye pazarına odaklanmayıp diğer pazarlara da biriktikleri tecrübeleri, operasyonel olsun, inşa olsun, teknik olsun, işte finansal olsun, bu tecrübeleri dışarıda da kullansınlar.
Dünyanın önde gelen rüzgar türbini üreticilerinden Nordex grubun Avrupa CEO'su İbrahim Özarslan'ı dinledik. Depolamalı santraller öz tüketim GES'lerin önünü tıkadı. Değerli dinleyiciler, bu değerlendirme Global Enco Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Kaya'dan geldi. Kaya, 2022 yılı sonlarında depolamalı elektrik santrali projelerinde yapılan tahsisler yüzünden öz tüketim amaçlı GES ve RES yatırımlarına kapasite kalmadığını söyledi. Kaya bu nedenle depolamalı yatırımların bir an önce hayata geçirilmesi gerektiğini vurguladı. Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği Başkan Yardımcısı Uğur Işık, şebeke bağlantı kapasitesi verilmiş rüzgar enerji santrali projelerinin tamamının hayata geçirileceğine inanmadıklarını söyledi. Işık, lisanslı depolamalı projelerin sadece bir kısmının gerçekleştirilebileceğini kaydetti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Batman'da yeni bir arama hamlesi başlatacaklarını söyledi. Bakan Bayraktar, bu çalışmalar kapsamında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın 2025 yılında 250 kişi istihdam edeceğini belirtti. Norveç İhracat Kredisi Ajansı 1 Ocak 2025'ten itibaren operasyonel karbon yakalama ve depolama veya elektrifikasyon şeklinde eşdeğer teknolojilere sahip olmayan petrol ve gaz projelerine finansman sağlamayacak. Fosil yakıtlardan çıkma taahhüdü bulunan Avustralya, acil elektrik ihtiyacı gibi gerekçelerle fosil yakıt yatırımlarına izin verebilecek. Ulusal çıkarda Avustralya için fosil yakıt yatırımlarına izin gerekçesi olabilecek. Değerli dinleyiciler, Çin Halk Cumhuriyeti kömür üretiminde yeni bir rekora imza attı. Çin'de Kasım ayında günlük ortalama 14.27 milyon ton kömür üretilirken bu rakam yeni bir rekora işaret ediyor.
Ereğli Özel Ekomar Hastanesi rüzgar elektriği tüketecek. Hastanenin işletmecisi Uğur Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketi bu amaçla Çanakkale'de rüzgar enerji santrali kuracak. Carya Turizm Muğla Milas'ta 13,5 megawatt elektrik kurulu gücünde güneş enerji santrali kuracak. Carya 4 adlı santralde üretilecek şebekeye verilecek elektrik şirketin tüketimiyle mahsuplaştırılacak. Antyapı Kütahya Tavşanlı'da arazi tipi güneş enerji santrali kurdu. Santralde üretilecek elektrik Antyapı bünyesindeki ticari tesislerin enerji ihtiyaçlarını karşılayacak. Uluslararası Enerji Ajansı büyük ölçekli jeotermal projelerinde maliyet düşüşlerinin devamı halinde 2050'ye kadar küresel elektrik talep artışının %15'ini bu kaynakta karşılayabileceğini öngörüyor. Sırada petrol fiyatları var. Uluslararası piyasalarda ham petrol fiyatları yatay seyrediyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 74 dolar seviyelerinden, Batı Teksas tipi petrol ise 70 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 17 Aralık 2024 için megawatt saat başına piyasa takas fiyatı ağırlıklı ortalaması 2584 lira 65 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 16.20 dilimi için 3000 lira, minimum fiyatı saat 12.13 dilimi için 1799 lira 98 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.